Merhaba arkadaşlar, bugün o video geldi. Dememiştim ama çekmek istedim. Yani gerçekten bunu çok istiyordunuz filan. O yüzden ben bu videoyu ne yaparım? Abiniz tabii ki de çeker. Şimdi bu videoyu herkes biliyorsunuzdur. Ne olduğunu herkes biliyordur arkadaşlar bu videonun. Şimdi kamerayı ben koyuyorum arkadaşlar. Şöyle bir yere koyacağım ama. Şöyle arkadaşlar, açı güzel görünüyorsa buraya bir şey yaslayacağım. Ama babaannemden birazcık yardım almam lazım tabii ki de. Herkesin gördüğü gibi arkadaşlar, babaannemden birazcık yardım alıp hemencik geliyorum. Buraya yaslamam lazım bir şey. Babaannem şu anda yaslayacağım bir şey veriyor bana. Bir şey verecek şimdi koymam için. Ve tamamdır arkadaşlar. Şimdi herkesin gördüğü gibi formaları görüyorsunuz inşallah. Bunu ben evet gö görebiliyorsunuz. Hatta şöyle yapayım azıcık. Şimdi arkadaşlar hangi forma gelirse ona biraz çalım atmaya çalışacağım. Önce üstümde çıkartmam lazım da. Evet arkadaşlar, topu gönderiyorum. O vuruşu getirsene. Bu ne kalır? Allah'ın gidiyor arkadaşlar. Ve buna çalım taktiğimizi gösteriyoruz. Ronaldo forması nasıl geldi anlamadım. Çalımımı atıyorum arkadaşlar. Yarışmacımız Yaşar. Yaşar. Yaşadı Yaşar. Yaşayan Yaşar. Arkadaşlar bu video. Ve bununla çalımını sattığımıza göre devam şeye gidiyoruz. Bu formayı da tabii koyacağım. Arkadaşlar. Aynı renk forma gelmesini istemiyorum çünkü. Ve şimdi arkadaşlar atıyorum topu ve bakalım hangi yerde gelecek. Topu önce almamız lazım. Yarışmacımız yaptığımız Yaşar olduğumuz için Yaşarlığımızı da bir göstermemiz lazım. Kolu içeriye gitti arkadaşlar. Siz formayı falan gör.
Arkadaşlar ben o zamana kadar kolları düzeltene kadar yani falan birazcık çok zaman alabilir ama. Ve arkadaşlar yine atıyoruz. Yarışmacımız Yaşar. Yarışmacımız Yaşar topun başında. Arkadaşlar. Arkadaşlar en bayağı bir ileriye gitmişim. Bunda bu, bu formayı giymek zorundayım. Beşiktaş formasını. Yine çalınmaması beyler. Sonlanacak. Arkadaşlar bu arada uzun video yapacağım. Uzun video da olabilir, kısa video da olabilir. Bilmiyorum. Çıkarttıklarımı koyacağım, koyacağım filan. Şimdi arkadaşlar topumuzu alıyoruz. Gördüğünüz gibi yakar top. Topumuzun havası da yakıyor. Herkesin gördüğü gibi arkadaşlar. Çalımımı atıyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar ayıp oluyor. Arkadaşlar birazcık çalımı at, attım ama yani şey olmamışım yani. Gözükebilirsin sen ama yani. Arkadaşlar çalımı attım da birazcık yasladı duvara. <laughs> Tamam, şimdi bu formayı da işimiz bittiğine göre biliyorsun uzun video şey. Arkadaşlar bugün bakacağım o Brawl Stars videosu kaç like almış. Bakın arkadaşlar. O bu çektiğim bro, dün, dünkü çektiğim Brawl Stars videosuna on bin like gelirse ne yapacağım biliyor musunuz? Kendi karak bütün karakterleri süper şarj, bütün karakterlerin normal haliyle deneme sürümüne gideceğim. Evet arkadaşlar. Doğru duydunuz. Deneme sürümüne gideceğim. O videoya on bin like atarsınız ama sadece. Çünkü gerçekten o videoyu çok uğraştım.
Arkadaşlar gözünü seveyim, o videoya çok like atın ya. on bin like gelirse o videoya ne dediğimi duydunuz. Yani gelecek. Arkadaşlar. O videoyu çekeceğim arkadaşlar ben. Belki çekebilirim de arkadaşlar yani hiç belli olmaz. Arkadaşlar bu arada şu mavi formanın e, şeyi falan da yok. Bunun da yok. Bu Beşiktaş forması. E, şu siyah. Şu mavi de tam tamına Haaland forması. Üstünde bir şeyler yazmıyor. Ama bu Beşiktaş forması yazıyor falan. Şimdi arkadaşlar hazır mısınız? Atıyorum. Arkadaşlar topun kaçmaması için ona bir barikat koyacağım. Evet arkadaşlar artık topumuz da kaçmadığına göre. Arkadaşlar yeniden deniyoruz. Bunu saymadık. Arkadaşlar ben çok hızlı topa vurduğum için biraz çektim. Valla bütün her yer yok. Yok. Arkadaşlar çok önlüsün değil saklayın. Ona bakmayın. Ve kırmızı Ronaldo formasını durdu. Arkadaşlar ben durduğumda size hangi forma olduğunu da göstereceğim. Ronaldo da durdu şu anda. Arkadaşlar çalımı da attıktan sonra bir suyu çekeceğim ya. Canım çok çekti. Önce formamızı rahatça bir giyersek. Bu arada Portekiz forması. Bakın ters gösteriyorum ama. Evet, evet arkadaşlar. Zor da olsa formamızı giymeyi başardık. Şimdi Ronaldo çalımı gelsin. Şimdi arabesklik. Uy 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 uy. Arkadaşlar ben okulda bütün herkesi yanlayıp geçiyorum he. Bana futbol en iyi kariyeri benim. Arkadaşlar büyüyünce Şampiyonlar Ligi kupasını ben alacağım. O yüzden evde antrenman yapıyorum. Barda Cristiano. Su.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu formayı da işimiz bitti. Beyler ama çıkmıyor. Arkadaşlar bu arada ben çok zor çıkıyorum. Aha. Çok kötü oldu. Katlanmasını istemiyorum. Kolunu bulayım. Hemen tamam. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle kollarımızdan uzatarak koyalım. Ben de isteyen olsun. Arkadaşlar şimdi yeniden açmak mevcut. Arkadaşlar bu videoya da diğer video on bin like falan geçecek. Veya şey çekeceğim şimdi. Bu videoya yirmi bin like gelirse bunun aynısı, aynısı değil, üstüme bütün form, bu formalarımı giyeceğim. Arkadaşlar tam tamına öyle bir şey yapacağım. Arkadaşlar biz de yetenekli futbolcuyuz he. Valla Dünya Şampiyonlar Ligi topu aldım şokta. Ucuz değil ama. yüz on altı doksan dokuz, yüz on altı doksan, yüz on altı doksan liraydı. yüz doksan yüz on altı doksan liraya aldım. Arkadaşlar çok rahat. Ve saymıyoruz arkadaşlar. Saymıyoruz biz onu. Arkadaşlar merhabalar, merhabalar. Arkadaşlar bir şey unuttum. Cigi dünyasına hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Birazcık kısa söyledim ama ona bakmayın. Ve herkesin gördüğü gibi yarışmacımız Yaşar topun başına geçti. Yarışmacımız Yaşar vurdu. Yarışmacımızın Yaşar topu bir daha. Arkadaşlar bir daha, bir daha, bir daha. Benden bir tane daha yok. Arkadaşlar gönderiyorum şu anda. Uçak, fırfır uçak. Arkadaşlar Beşiktaş olmayı arkadaşlar ben Beşiktaşlıyım. O yüzden böyle. Dedim buna denk geldi.
Arkadaşlar bak şu an formasına hiç denk gelmiyorlar. Arkadaşlar ben pas vurmam gerek. Arkadaşlar ters giyiyorum. <laughs> Ters giyiyorum yanlışlıkla. Şimdi düz giyeceğim arkadaşlar. İki dakika sonra sadece alacağım. Arkadaşlar size de bu konuşalım Brawl Stars hakkında bir şeyler biliyorsunuz filan. İşte o videoya on bin like gelirse arkadaşlar o videonun e, bütün karakterlerle eğitim modunda oynayacağız. Oyunun bütün karakterlerini seksen bir karakterini oynayacağız. O bütün seksen bir karakterle oynayacağız yani. Tekrar bir çalma atmayı unuttum. Çalmak çıktık. Az önce gördüm. Görüyor musun? Taralamalı gibi atıyor. Arkadaşlar hazır mısınız? Kırdın. Arkadaşlar şimdi topu görmek için uçağı görüyor olabilirsiniz ama artık dur dur. Gördünüz mü? Bir şey sıyırdı. Şimdi arkadaşlar tabii ki de burada videomuz bitmiyor. Biraz daha çekeceğiz. Şimdi uzun video bitmez. Arkadaşlar ben şunu hallederken size bari like atıp abone olun diye. Arkadaşlar ben bu formayı yükseltene kadar bari size kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Gerçekten videoyu çok uğraştım. Çıkartırken babamdan yardım aldım. Haberiniz var mı? O kadar çok zorlandım ki. Bu formaların bütün hepsini tek ben taşıdım. Üst kata gelirken çok zor. Vallahi ben çok zorlandım ben. Üst kata gel gelirken falan. Arkadaşlar terliğe de ihtiyacımız yok. Uçurduk terliği. Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar ortasında durdu. O yüzden bir daha. Bakalım hangi formaya denk gelecek. Ve Beşiktaş formasına denk geldi arkadaşlar. Bu Beşiktaş forması çok eski yıllardan bu arada arkadaşlar. Çünkü o zamanlar Beşiktaş iki yıldızmış bakın. Çok eskilerden bir forma. Bu Beşiktaş forması yani. Arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki okul tatil. Yarın okulum var. Zaten okul tatil olduğu için dedim bari video gelsin arkadaşlarıma. Sevinip kaç gündür falan video atmıyorum. Hastalandım falan sanmayın, yok. Bende bir şey yok arkadaşlar. Sadece okulum olduğu için atamıyorum. Çok ödev falan oluyor. Öğretmen işte tatile ilk başladığımda, tatile ilk girdiğimde, yani bu tatili yapıyorum ya. Bu tatile girdim ya. Ama okula ilk geldiğim tatil değil. Yani bu tatil değil mi ya şu anda? Bu tatil başlamadan önce başladı ya. Okula geldim bu tatilde. Tam tatil başladığında şey oldu. Öğretmen beş, dört, üç sayfa altı sayfa falan ödev verdi. Şaşırdım, nasıl böyle bir şey olabilir falan. İki dakikayı bitirdim sonra ödevi. Yani sonra yarın da video çektim işte. O da Brawl Stars videosuydu. Halamlar geldi. O ona hissettim Cigi dünyasını. Yani arkadaşlar benim kanalımı bulamıyorsunuz. Ee, herhalde telefonum o kadar bütün kanalları göstermiyordur. Çünkü arkadaşlar benim kanalım her zaman açık. Yani arkadaşlar bu videoya yirmi bin like gelirse üstüme buradaki bütün formaları alıp üstüme giyeceğim arkadaşlar. E o zaman challenge'a başlayalım. Sonra bir tane birkaç kere top falan sektim. Yuh. Terlik çıktı. Arkadaşlar terlikte birazcık çok güzel çalım atam atmış olabilirim. Yoksa ben uçan çalım falan olurum. Şimdi arkadaşlar şöyle sektirmem lazım tabi.
Arkadaşlar hazır mısınız? Topu sektiriyorum. İki kere sektireceğim. Olmadı. Şimdi sektirebilirim diye düşünüyorum arkadaşlarım. Bu formayı da yanlış konuşuyorum. Bir kere sektirdim arkadaşlar. Uçan top geliyor. Tamamdır arkadaşlar. Bu da çıkartamam. Bu da çıkartamam. Arkadaşlar. Formayı maalesef böyle çıkartmamız lazım. Düzlemesi birazcık zor olduğu için bunu arkadaşlar hemen bekleyin, şu formayı dedemden düzleyip yardım alayım da. Hemen geliyorum.
He? Güzel tabii, tamam oğlum.
Ve arkadaşlar tamamdır, bunu da düzelttiğimize göre hemen cukulu atlamasına geldik. Yuh. Şunu da halledelim bari. Yuh. Olmadı. Yuh. Tamamdır. Geldim arkadaşlar. Arkadaşlar bu şu anda bu videonun kısa video olması imkansız bu arada. Ben söyleyeyim. Çok bayağı uzun video. Bu. Uzun video çektim. Hemen kısa video çekmek sevmiyorum. Yeniden. Yeniden arkadaşlar. Hey. Arkadaşlar benden dakika birinci gol. Direkten. Arkadaşlar video bit, bir, forma sıralamaları bitince de bir tane Ronaldo forması giyip birkaç gol, gol hareketi falan yaparım. Ve bu Ronaldo forması geldi arkadaşlar. Bunu da giydikten sonra video bitmiyor. Bu Ronaldo formasıyla da birazcık hareket falan yapacağım. Arkadaşlar belki bu Ronaldo formasını giydik ya. Belki sektirebilirim.
İç savaş olsaydı biz şu an Etnik e, veya mezhebi çatışmalardan ancak Suriye'de
Arkadaşlar, her zaman benim kanalımı isteyen en iyi kanal benim yani.
geniş bir e, yelpazesi olan bir toplumdur.
Söyleyeyim size.
E, Suriye rejime karşı mücadele. E, burada e, Nusayriler noktada karşılaştırılmıştır.
Arkadaşlar bu arada herkes bakın bu videoları çekiyordu. Dışarıda çekiyordu.
Esad rejimi
Dışarısı çok soğuk olduğu için arkadaşlar, kış geldiği için
devrini toplayanlar
ben de burada evde çekmek zorunda kaldım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir hareket yaptık. Şimdi de arkadaşlar
özellikle Doğu e, yeni bir program plan istikametinde çekilen
ama görmüşsünüz siz. Yani
şimdi bir kere e,
bardakta dayanmıyor arkadaşlar. Şöyle şey koyacağım artık.
çocuklara hayatı yardımcı olan ve büyük insanlara yardımcı.
Şimdi arkadaşlar ben önce bu şu formaları toplayayım.
Dönmeye başlayacaktır. Dolayısıyla
Şöyle bir yere koyayım ben bunları.
e, Türk toplumuna bu görüşlerin etkisinin e, analiz edilmesi gerektiği kanaatindeyim. Bir an önce
Bu forma üstünde kalacak çünkü de de dediğimi unutmamışsınızdır inşallah.
oranda Suriyelilerin kendi
Arkadaşlar kocaman şeye sığmadı formalar.
hasret duygusu içerisinde olduklarını
Arkadaşlar bu Haaland formasını da şeye asacağım. Salona. Bir de Beşiktaş formasını arkadaşlar. Sığmıyor ki.
Nefes Hocam, e,
Hiç sığmıyor yani. Hatta diğerlerini diğerlerini forma buraya asalım arkadaşlar.
Evet.
Ben koyayım şöyle kamerayı.
Konuşmayı bilene unutmuş çünkü kaldığı süre belirsiz. İnanılmaz. Yani kimse eşine çocuğunu kaybetmiş.
Bütün formaları buraya asayım arkadaşlar.
Çocuğu orada dilsiz olmuş. Çünkü hiç kimseyle bizi de konuşamıyor.
Şimdi hemencik geliyoruz. Kamerayı alıyorum, bırakmak istemiyorum yani.
Konuşmayı bile unutmuş yani.
Haberleri falan görmüyorum işte. Allah YouTube sonra yasaklar falan kanalı.
Ve bunu da eğer hakikaten
Geldik arkadaşlar.
kadın ve çocuklardan oluşuyor genellikle e, büyük bir kadın ve çocuklardan maalesef.
Formamızı koymaya. Ve geldik.
Valla Pandora'nın kutusu açıldı. Evet, yani Suriye'nin tarihiyle ilgili bütün hikayeler saçılmaya başladı.
Daha çok şeyler duyacağız ve ve inanın ki o duyacağımız şeylere ileride inanmayacağız.
Ve geldik arkadaşlar buraya.
Bunlar bizim komşu Suriye'de, Suriye halkı bunu yaşadı e, dediğimiz zaman hem biz hem onlar inanmayacak.
Peteği asalım arkadaşlar. Şimdi yine gidiyoruz.
Çünkü çok çok
Bin tane forma olduğu için arkadaşlar asmak bayağı
Vatandaşına bu eziyeti niye yapar?
oluyor yani. bin beş yüz tane forma kaç kere geldim arkadaşlar.
Senin
Geldim gittim. Şuna şöyle dursun arkadaşlar.
çünkü bu oldu bittiyle Suriye'nin başına gelen e, Baba Esad ve sonrasındaki
Böyle daha efsane. Kamerayı almayı unutuyorum arkadaşlar.
Suriye kendi koltuğuna sarılmış ve dışarıya hizmet veren bir halkı değildir.
Bay bay. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi
Bu saldırı bir siyasi
bu Ronaldo forması da <laughs> asacağız.
Değerli hocam,
Bu formada terlemiş olmalı.
ve
Bütün hepsi terledi. Anlamadım iki dakikaya nasıl kurudu forma.
kimsenin bu kadarını beklemiyordum dediğin hadise izleyenlerimiz tarafından da hayretle e, dinlenmiştir.
Yani arkadaşlar bayağı çok uğraşıyorum ben buna. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar şöyle şey yapabiliriz. Bak açık. Arkadaşlar tam buradan buradan şeye göndereyim mi salona? Olmaz. Arkadaşlar gönderiyorum.
Cihangir.
Diyeceğim şimdi. Göndereceğim.
Kahvaltı hazır babaannem. Hadi.
Yarışmacımız Yaşar gibi koşuyoruz arkadaşlar. Ronaldo forması varken ne yaşadı lan? Arkadaşlar bu arada haberi aldım. Fenerbahçe Beşiktaş maçında Beşiktaş yenmiş. bir sıfıra yok iki bire yendik arkadaşlar. Ve videomuz burada bitiyor. Bay bay.